Şu an Türkiye bu noktada çok sıkıntıda. Bu kadar şu anda dönen dolaşan siyasi olaylar, ortalığın karışıklığı, şunlar bunlar. Bak şimdi Karadeniz, Marmara Denizi için başladı salya meselesi. Daha işin başı bu. Estağfirullah. Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi elleriyle işledikleri günahlar sebebiyle denizlerde fesatlık zahir oldu. Bozukluk, hastalık, sıkıntı, bela, musibetler zahir oldu. Tsunamiler, bu rüzgarlar. Nimet bir taraftan yağıyor diye arkadaşlar. Eğer nimete şükür olmuyorsak o zaman arkasından mutlaka rahmetli Bayram Hocam anlatırdı onu. Eğer bir insan her türlü halt yediği halde, her türlü günah işlediği halde, namaz, Kur'an, kıble, Allah, peygamber, kitabullah hiçbir hükümle amel etmediği halde hala nimet devam ediyorsa, dükkan açıksa, bir bela musibet de gelmiyorsa başına, Allah ki Allah, Allah sopayı ahirete ayırdı ya. Ahiret uzak bir yer değil ki. Allah sopayı ahirete ayırdı. Sen oyun oynayabildiğin kadar, gez gezebildiğin kadar, ye yiyebildiğin kadar. Böyle olmaz. Ayıp oluyor Mevla arkadaşlar. Çok ayıp oluyor. Allah'ım toparlamayı nasip etsin. Acili bir salati. Kablel fevt. Vakti geçmeden önce namazı acele edin. Estağfurullah. Acili bir salati kablel fevti. Yani vakti geçmeden önce namaza acele et. Sen hemen çıkmaya acele etme. Otur da bir kazalarını kıl. Bak Mevla seni davet etti buraya işte. Dünyalık bütün duyguların kapandı. Evlilik, çoluk, çocuk, hanım, para, mal, mülk, dünya köşeye çekildi. Seni Mevla hücreye davet etti. Kabir buradan daha beter. Kaynak yine hapiste para geliyor, şey geliyor, ekmek geliyor, su geliyor, bir şeyler yiyorsun, içiyorsun. Hava alıyorsun, nefes alıyorsun. Mevla terbiye edecek daha. Ondan sonra accilü bir tevbeti kablel mevti. Ölüm gelmeden önce tevbeye acele et diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor hadis-i şerifte.